İngiltere'nin köklü liselerinin temsilcileri Dubai'den sonra İstanbul'a geldi. Kimi dört yüz yaşında olan o liseler Türkiye'de okullarına kaydolacak öğrenci arıyor.
Cambridge, Oxford, Harvard gibi üniversitelerde eğitim şansı yakalamak için önce iyi bir liseden mezun olmak gerekiyor. İşte öğrencilere o kapıyı aralayan fuar Dubai'den sonra İstanbul'da. İngiltere'nin en köklü liseleri ilk kez İstanbul'a geldi. Bu okulların en büyük özelliği ise dünyanın en iyi üniversitelerine girişte kapıyı aralaması.
Dünyanın e, en iyi üniversitelerine girecek bir lise diploması alıyorsunuz. Aslında e, daha sonra iş hayatınız için de çok önemli bir pasaport bu.
İngiltere Başbakanı David Cameron, eski başbakanlardan Tony Blair da işte böyle kaliteli bir eğitimden geçerek dünyanın en iyi üniversitelerini kazandı.
Many of our students do
Biz on dil öğretiyoruz. Uluslararası bir diplomaya sahip oluyorlar.
in the school.
İngiltere'deki liselerin hepsi yaklaşık bin sekiz yüz bin altı yüzlü yıllardan itibaren eğitim veren okullar. Lise öğrencileri de işte o okullarda yatılı kalarak eğitim alacak. Yıllık otuz beş bin sterlin, yani yaklaşık yüz kırk bin liradan başlıyor.